Merhaba, Neydi Bunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölümü dinlemeden önce size bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Kaydımızı yükledikten birkaç saat sonra kapak görselimizde ve isminde hata yaptığımızı fark ettik. Kaydı silip bu hatamızı telafi ettikten sonra tekrar yüklemek istedik ama bunun için çok geçti. Biz de bu yüzden bölümün başında buna size itiraf ederek ve hatamızı kabul ederek başlamak istedik. Neydi buyla yayın hayatımıza başladığımızdan beri size doğru bilgiler verebilmek için hata yapmamaya özen gösterdik. En doğru bilgiyi en doğru şekilde aktarmaya çalıştık. Ee, güzel kedi, şu an kayıt yapıyorum. Seninle sonra oynayacağım. Lütfen ses çıkarma. Tekrar kayıt almam gerekecek. Size araştırmış olduğumuz bilgileri aktarırken yaptığımız okumalardaki dil sürçmelerimizi, tonlama yanlışlıklarımızı, kısaca tüm hatalarımızı edit kısmında kestik çünkü zaman çok kıymetliydi. Biz de bu hatalarımızla zamanınızı çalmak istemedik. Çünkü mükemmel olmaya çalıştık. Sizin karşınıza en mükemmel halimizle çıkmak istedik. Ama bu çok da mümkün değildi. Çünkü kimse mükemmel olamaz. Ne kadar özensek de, ne kadar dikkat etsek de hepimiz hata yaparız. İşte aslında bu bölümde de tam olarak bundan bahsedeceğiz. Yapmaktan korktuğumuz, kaçındığımız, yaptığımızda bizi en çok üzen ama olmazsa olmazlarımızdan, hatalarımızdan. Hata yapmaktan korkuyoruz değil mi? Çünkü hata yapmak her zaman negatif, bizim istemediğimiz sonuçlar doğuruyor. Örneğin yaptığımız bir hata zaman ve para kaybetmemize, işimizden olmamıza veya utanç duymamıza yol açabilir. Ayrıca yaptığımız bu hatalar bizim hakkımızda olumsuz bir görüntü oluşturur. Oysa biz mükemmel görünmek isteriz. O yüzden Instagram'da en başarılı olduğumuz anı, gittiğimiz en güzel yeri, görselliğine en çok inandığımız tabağımızı paylaşırız insanlarla. Hatalarımızı paylaşmaktan çekiniriz. Aslında o kaçındığımız hataların bize katmış olduğu şeyleri kaçırıyoruz ve yaptığımız hataların getirmiş olduğu avantajlarını göremiyoruz. Mesela insanoğlu olarak bir şeyi öğrenmenin en temel yolu aslında hata yapmak. Yürümeyi öğrenen bir bebeği, hareketlerini en mükemmel hale getirmeye çalışan bir jimnastikçi ya da jüriyi etkileyebilmek için aynı yemeği yirmi kez yapan bir aşçıyı düşünün. Bu saydıklarımızdan hiçbiri bunları ilk denemelerinde başaramadılar. İlk ve ondan sonra gelecek onlarca denemeleri boyunca hata yaptılar ve hatalarından ders çıkararak öğrendiler.
Bazen de yaptığımız hatalar bizi istemediğimiz sonuca ulaşmamızı engellese de daha öncesinde tahmin bile edemeyeceğimiz başka sonuçların doğmasını sağlarlar. Mesela İkinci Dünya Savaşı sırasında düşman uçaklarını tespit edecek radarlar üzerine çalışmalar yapan Percy Spencer, gerçekleştirdiği bir deneyde yapmış olduğu hatalardan dolayı cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Bu erimeyi de mikrodalgaların neden olduğunu düşündü ve farklı yiyeceklerle denemeler yapmaya başladı. Önce bir mısırı denedi ve mısırın patladığını gördü. Sonra diğer yiyecekleri bir bir denemeye başladı. Böylece radar üzerinde çalışırken ve daha önce hiç aklında yokken mikrodalgaların yiyecekleri hızlı bir şekilde pişirebildiğini anladı ve Spencer bin dokuz yüz kırk yedi yılında mikrodalga fırını icat etti. Eski Amerika başkanlarından Theodore Roosevelt şöyle der: Hiç hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır. Başarısızlık ve hata yapma korkusu yeni şeyleri denememize engel olabilir ve bu korkuyu hata yaptıkça aşarız. Çünkü ne kadar çok hata yaparsak ondan o kadar az korkarız. Ve hata yapmaktan korkmamayı öğrendiğimizde de yaratıcılığımızın sınırlarını zorlayabiliriz. Modern sanatın öncülerinden Van Gogh eğer hata yapmaktan korkan bir insan olsaydı, klasik sanatın yaygın olduğu dönemin birçok sanatçısının yaptığı gibi gördüğü şeyi olduğu gibi resmetseydi, kendi tarzında, kendi dokunuşlarıyla o döneme hata olarak kabul edilen modern sanat belki de doğmazdı ve on yıllık sanat hayatına iki bini aşkın eser sığdıramazdı. Hata yapmanın faydaları saymakla bitmiyor. O halde Pratfall etkisinden biraz bahsedelim. Sosyal psikolojiye göre beceriksizlik kaynaklı bazı hatalar bazı durumlara, kişiye, sosyal ilişkilerinde avantaj sağlayabiliyor. Son derece yetkin, toplum içerisinde güçlü, kabul görmüş insanlar gaf yaptıklarında ya da pot kırdıklarında daha sevimli, içten ve samimi görüldüklerine dair bir teori bulunuyor. Psikolog Elliot Aronson, Pratfall etkisini denemek için bir deney yapıyor. kırk sekiz üniversite öğrencisiyle yaptığı deneyde öğrencileri dört gruba ayırdı. Sonrasında her bir gruba bilgi yarışmasına katılmış ve soru cevaplamakta olan yarışmacıların ses kayıtları dinletildi. Birinci grup bilgili, ikinci grup sıradan, üçüncü grup bilgili fakat sakar ve dördüncü grupsa sakar bir yarışmacının ses kaydını dinledi. Yarışmacılardan bilgili olanlar kendilerine yöneltilen soruların yüzde doksan ikisini, bilgili sayılmayacak sıradanlıkta olanlarsa sadece yüzde otuzunu doğru yanıtlamıştı.
Daha sonra birinci ve dördüncü grubun dinlediği yarışmacılar yarışma esnasında "Eyvah, yeni aldığım elbisenin üzerine kahve döktüm" gibi ifadeler kullandı. Deneyden çıkan sonuç, bilgili ve sakar yarışmacı üzerine kahve dökmesiyle katılımcılara sempatik geldi. Hata yapmanın gücü doğru kullanıldığında bazen etkili bir silaha da dönüşür. Örneğin mizahçılar. Sahneye ilk çıktıklarında seyirciyle buzları kırmak için kendileriyle dalga geçerek başlarlar. Bu onlara hızlı bir sempati kazandırır ve artık hikayelerini anlatmaları daha kolaydır. Başka bir detay verecek olursak, ülkemizin duayen gazetecilerinden iki bin on üç yılında kaybettiğimiz Mehmet Ali Birand. Mesleğine duyduğu saygı, yaptığı belgesellerle hepimizin gönlünde taht kurmuştur. Onu izlediğimizde bizden biri gibi hissettirirdi ve dönemin en çok izlenen haberlerini yaptı. Ama onun sevdiğimiz başka bir özelliği daha vardı. Haberleri bize aktarırken kendine özgü bir tarzla izlerdik onu. Hata yaparken.
Ben de gördüğüm zaman hakikaten ağzım, e, dudaklarıma, e, ağzım e, havaya kalkmış. Çünkü müthiş bir insandı. Bir kadının en önemli sorunlarından, Türk kadının bir en önemli sorunlarından biri de töre. Yerlerini belirlediği beş altmış kişilik, elli altmış kişilik sadece ceviz, e, döviz cephesinde yükselme vardı, o kadar. Meclisin gündemindeki isim Deniz Zeki. Bu akşam da benim konuğum. Sevgili seyirciler, size sıcak bir gelişme aktarmak istiyorum. Şimdi geldim. Madrid'in Midyat ilçesinde Süryani bir rahip kaçırıldı. Sevgili seyirciler, son dakika gelişmesiyle ilgili bir e, son dakika, bir son dakikam daha var. Gabriel Akyüz telefon attığımızda ama telefon düştü.
Araba, arabasıyla durduruldu ve kaçırıldı. Başka bir haberimiz yoktur.
Ha, bu kadar yani, sadece Malatya'dan çıkarken öyle mi?
Evet. Manastır'dan, Manastır'dan.
Ha, Manastır'dan çıkarken. Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkentin Ankara'nın bembeyazlı e, senfonisini Mehmet Okur'un e, mavi beyaz moruyla döneceğiz. Onun için bizden ayrılmayın. Mutlaka dokuz dakika sonra buluşuyoruz efendim.
Özellikle yeni tanıdığımız insanlarla ilişkilerimizde hata yapmamaya gayret ediyoruz. En güçlü yanlarımızı gösteriyoruz ama hatalarımızın avantajlarından yararlandığımızda üzerimize katacağı insani havayı es geçiyoruz. İyi ki hatalarımız var. Güzel hatalarımız.
Bırak, tutma beni.
Psikolog Eric L.
Psikolog Elliot Aronson, Pratfall etkisini denemek için bir deney yapıyor. kırk sekiz üniversite, kırk sekiz, sekiz
bin sekiz yüz seksen yedi yılında Zamenhof, Zamenhof, bin sekiz yüz seksen yedi yılında Zamenhof isimli Polonyalı bir göz doktoru.
başka sonuçların doğmasını sağlarlar. Mesela İkinci Dünya Savaşı sırasında.
Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırmam hiç yağmurlara, benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.